Tedbirimizi alacağız, takdiri Allah'a bırakacağız. Sadece bu çektiğim yerler için değildir tabii bu arada yorumlarım. Problem olan ülkemin her köşesi içindir. Bak, bu da ana yol. Evet, burada herhangi bir aşınma başlamış gördüğünüz gibi. Bu Bozkurt seli, Bozkurt felaketi olan bir nehir vardı hatırlarsınız. Bu nehir, o nehir nereye bağlanır? Kastamonu Cide'ye bağlanır efendim. Şimdi bu debi gayet normal bir debidir. Su akar yolunu bulur kıymetli dostlar. Hiç şansı yok. Mutlak suretle ilahi adaletin tecelli edeceği gibi su da mutlak suretle akar yolunu bulur. Siz suyun yolunu kesemezsiniz. Suyun yolunu değiştirmek için çok ciddi projelendirmek gerekir. Eğer o yolu projelendirip buna göre önlemler alınmazsa en nihayetinde vakti zamanı geldiğinde ondan aldığınızı mutlaka alacaktır. Bilinen geniş, büyük mesire alanlarından bir tanesidir. Evet, her yer su gördüğünüz gibi. Buralardan da akıyor. Su olmadığı zaman hiç yok, olduğu zaman da çok fazla var maalesef. Malyas Kanyonu dediğimiz olaydır burası. Şimdi biraz da size dışarıdan çok kısa bir bu videoyu kesmeden evet. Tabii yüreğimizi yakan burada bir tarihimiz var. Büyüklerimizin, annelerimizin, babalarımızın, bizlerin bu köprüyü araçlarla kullandığı ahşap köprü tarihtir. Çok ciddi anılar, çok ciddi hatıralar vardır. Hatta bununla ilgili devletimizin gücüne inandığımız için insanın kullanacağı bile şekilde burada bir ciddi bir silüet olsun diye çok mücadele ettik. Burada da tabii oldukça duyarsız, sevgisiz, saygısız kaldılar. Sağ olsunlar, eksik olmasınlar. Bununla ilgili de o gün geldiğinde inşallah. Evet, Malyas Kanyonu. Çok güzel olduğu anlar da vardır, çok sıkıntılı olduğu anlar da vardır. Şu an biraz daha masum ama emin olun ki çok daha sıkıntılı olduğu zamanlar var. Herkese sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum.